Herkese merhaba bitki sever dostlarım, hoş geldiniz. Bugün mor telgraf bitkisi nasıl dikilir? Tüm püf noktalarıyla birlikte sizlere anlatacağım. Tüm tüyolarıyla birlikte ve bu bitki hakkında kısa bilgiler vereceğim. Çünkü bakımı çok kolay ve görünümü, yaprağın rengi, kendisinin rengi oldukça çok hoş bir renk, çok estetik bir renk. Şöyle yakından da göstermek istiyorum sizlere. Evet, ben bu çeliği yolda buldum. Şu şekildeydi aslında. Bir saniye. Oldukça uzun bir çelik. Yani şu şekildeydi. Fakat çantama korken kırıldı zaten. Çabuk kırılıyor çünkü şu gövde kısmı oldukça hassas ama çabuk kırılabiliyor ama bitkinin kendisi hassas değil. Bu bitkiyi daha önce bitki bakmayan ve bitki bakımından hiç anlamayan kişiler dahi rahatlıkla yetiştirebilir. Bakımı çok kolay. Yani hiçbir özel bakım, özel toprak, özel mekan aramıyor. Ama güneş olmazsa olmazları, eğer güneşi az görürse yaprakların rengi ve kendisi mor olmak yerine yeşil olur. Şu içinin rengi nasıl yeşil oluyorsa daha cılız olur ve yeşilimsi, bu kadar mor, keskin mor renginde bitki olmaz, gelişmez. Evet, yolda bulduğum bu mor telgraf bitkisinin biraz yapraklarında hasar var. Mesela şu kırılmış ve bir tane daha mı kırık? Galiba şu da kırık. Evet, o da kırılmış, kopmuş. Zaten parçaları ayıracağım ve saksımın dolgun olmasını sağlayacağım böylelikle. Onun için yaprak önemli değil. Yeter ki gövde sağlam olsun. Zaten yapraklarını da koparacağım. Evet, üretim nasıl yapılıyor bu bitki, onu anlatacağım. Ben bu bitkide saksılarım vardı benim. Belki 3-4 saksı bu mor telgraf bitkisinden vardı benim. Deprem bölgesinden geldiğim için evimde kaldılar. Şimdi böyle tekrardan başlayacağım çelik olarak ama hızlı yetişiyorlar zaten, yerinde sevdiğinde ve yeterince ışık, güneş aldığında lila renginde çiçekler aç. Nasıl köklendirilir bunu anlatacağım. Ben suda köklendirmiyorum. Direkt toprağa dikiyorum fakat bunu yolda bulduğum için bitkinin solmaması için suya aldım. Çünkü hemen dikemeyecektim. Susuz zaten çabuk solarlar. Bütün bitkiler dayanıksızlardır. Evet, nasıl bir toprak olmalı? Bu bitki toprak konusunda seçici değildir. Fakat böyle çok taşlaşmış, sulama yapıldığında saksının üst tarafı su içinde kalıyor ve uzun zaman su çekmediği zamanlarda bilin ki bu ağırlaşmış ve verimsiz bir topraktır.
Bu bitki toprak konusunda seçici değil ama ne kadar geçirgen, güzel bir toprak olursa, besin değeri zengin bir toprak olursa bitkimiz o kadar hızla ve sağlıkla gelişecektir. Ve bitkinin olmazsa olmazları güneştir. Bu bitki güneş ne kadar görürse o kadar çiçek açar ve yaprak aralığı bu kadar boşluk olmaz. Yaprakları daha sık, daha kalın gelişir ve daha fazla çelik verir. Yani güneş ve bol ışık alması bitkinin gelişimi için olmazsa olmazlarından. Evet, şimdi dikmeye başlayacağım bitkimi. Ben hangi toprak kullanıyorum? Benimki bahçe ve torf toprağı karışımı. Zaten şöyle yaptığımda da ne kadar güzel bir toprak olduğu belli oluyor. Bitkilerimizin rahat gelişimi için torf bitkinin köklerinin etrafının hava almasını sağlıyor ve güzel gelişmesini sağlıyor arkadaşlarım. Şimdi nereye kadar dikeceğim? Şu bitkinin şu olan kısmına kadar, şu boğumdan itibaren dikeceğim. Evet, suda köklendirmeye gerek yok. Her türlü bu bitki tutuyor. Evet, şimdi gelelim bu uzun çeliğimize. Zaten kopan yaprakları vardı. Onlar zaten öleceklerdir. Şu da kopmuş. Ben yolda bulduğum için çok sevindim. Ben hiçbir zaman budadığım veya fazla gelen kopan kaktüslerimi atmıyorum. Bu konuda çok duyarlıyım. Mutlaka bahçenin duvar kenarına veya bir yere bırakıyorum, kaktüsler olsun, böyle çelikler olsun ki seven ve ilgilenen arkadaşlarım oluyorsa oradan alsınlar. Dikebiliyorsam da saksıya dikiyorum. Seven arkadaşlara öyle hediye ediyorum. Dikemiyorsam da saksım veya toprağım olmadığı zamanlarda da dediğim gibi asla çöpe atmıyorum. Bir kenara bırakıyorum ve isteyenler oradan alıyor. Evet, şimdi bunu 3'e de bölebilirim, 2'ye de bölebilirim. Hatta ben öyle yapacağım. Evet, küçük çelikleri ayıracağım ki saksım çabucak dolsun. Zaten böyle diktiğim zaman da ya tekrar dibinden tekrar yeni filizler verecektir ya da kenarlarından, yanlarından yeniden filizlenmeler olacaktır. Şu şekilde kesiyorum ve toprağa dikiyorum. Siz hangi yöntemle bitkilerinizi üretiyorsunuz, çoğaltıyorsunuz? Bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben de büyük bir keyifle yorumlarınızı okumak isterim. Şu şekilde iki boğum arası kesiyorum.
Evet ve saksının kenarına dikiyorum. Çok çabuk tutuyor. Çoğaltma yöntemi de ya çelik yöntemi ya da saksı değişimi yaptığınızdan kök yöntemi. Yani ne kadar derinliğe dikiyorum? Yani bir ikinci boğuma kadar dikebiliyoruz. Toprağım da geçirgen olduğu için hemen kolaylıkla dikiliyor. Şimdi şöyle bir sıkılaştırıyorum diktiklerimin etrafını ve şimdi can suyunu vereceğim. Eğer suda köklendirme yapıyorsanız mutlaka suda köklendirme yaptığınız eğer suyu kullanın. Eğer tabii suyu şeffaf ve berraksa, kötü kokmuyorsa, bunu da çünkü bitkinin tekrar gelişimini devam ettirebilmesi için hormon salgısı oluyor ve bu da bitkinin iyi gelişmesi için, çabuk tutunması için toprağa önemli. Şimdi eğer tabağına su birikiyorsa tabağındaki suyunu mutlaka döküyoruz. Çok da aşırı sulama yapmaya gerek yok. Zaten toprağım nemli, çok da fazla suya ihtiyaç duymuyor bu bitki. Ve yeni telgraf çiçeğimiz oldu. Hep birlikte gelişimini takip edeceğiz İnşallah. Çok yaprakların rengine gerçekten hayranım. Çok güzel bir bitki. Evet, geldik bu videonun daha sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.